Rüşvet. Yazan Ömer Seyfettin. Seslendiren ve düzenleyen Özkan Gülhan. Çarşı meydanındaki ulu çınarlar toprağa düşen gölgelerini dalga dalga serpiştirirken fısıldaşıyorlardı. Sert bir rüzgar esmekteydi. Avukat Hacı Namık Efendi belgelerim dağılmasın diye zümrüt renkli bir çardağı andıran küçücük dükkanının camlarını kapattı. Sonra ilerleyip açık kapıyı kapatmaya davranırken heybesi omzunda, semerli atının ipi elinde, başında sarığıyla boyu kısa, gövdesi yuvarlak bir köylünün yaklaştığını fark etti. "Selam Ali Hoca," dedi. "Böyle vakitsiz vakit ne işin var burada? Daha pazara iki gün var." Köylü incecik siyah noktaları andıran küçücük gözlerini daha da kısarak "Ve aleyküm selam Namık Efendi, dertliyim. Bir dava için geldim," diye başını salladı. "Öyleyse gel, biraz konuşalım bakalım." "Konuşalım. Anlat bakalım derdini. Senden başka kime açabilirim ki zaten?" Atının yularını peykenin dayandığı direğe bağladı. Küçük dükkana girdi. Cevizden yapılma yazı masasının sağındaki hasır örtülü alçak sedire oturdu. Heybesini yanına bıraktı. Namık Efendi'nin uzattığı tabakadan bir sigara sararken meselesini aktardı. Düşmanı köyün muhtarı Huysuzoğlu'ydu. Ona ait arsaya Ali Hoca bir zamanlar bir ev yaptırmıştı. Şimdi muhtar yıllar sonra çıkıp bu yapıyı sahiplenmeye kalkıyordu. Oysa ki bina kime aitse toprak da onundu. Namık Efendi beyaz sakalını kaşıdı. Gözlüğünün üzerinden bakarak "Haksızsın Ali Hoca," dedi. "Haksız mıyım?" "Evet." "Hayır, ben haklıyım. Neden binayı yaparken ses etmemiş?" "Etmesin. Ben haklı olduğumu biliyorum Namık Efendi. Davadan dönmem." "Kaybedeceksin." "Kaybederim. Zararı yok. Yine de davamdan vazgeçmem." Namık Efendi haksız davaları üstlenmezdi. Ali Hoca'nın vekalet teklifini reddetmeyi düşünüyordu. Ama Bozoyuk köyleri otuz yıldır onun müşterileriydi. Eşek ahırını nasıl ezberlerse onlar da onun dükkanını öyle bellemişlerdi. Devletle ilgili her işlerinde ona başvurmayı adet edinmişlerdi. Kışlık yiyeceklerinin büyük bir kısmı da zaten oradan gelirdi. Sonunda, "Pekala, bu işine bakalım. Kaybedersen bana gücenmeyeceksin ama," dedi. "Darılmam. Fakat neden kaybedeyim?" "Çünkü sen haksızsın. Ya hakime iri bir goç yollarım." "Ne dedin?" "O vakit davayı kazanamaz mıyım?" "O zaman hiç şüphesiz kaybedersin." E neden? "Çünkü yeni hakim senin tanıdıklarından değil."
Ali Hoca avukatının telaşını kavrayamıyordu. Ondan yeni hakimin övgüsünü uzun uzadıya işitti. Meğer bu zat rüşvetin ve hediyenin azılı bir düşmanıymış. En haklı davacı bile ona rüşvet vermeye kalksa o an haksız ilan edilirmiş. Ali Hoca içinden Allah böyle dürüstleri yeryüzünden eksik etmesin diye dua etti. Namık Efendi de amin amin diye karşılık verdi. Doğruluk ve dava üzerine bir saat kadar sohbet ettiler. Vekalet işinde anlaştılar. Avukatın umudu yoktu. Sırf hatır için bu davayı kabul etmişti. Çünkü haksızlık öylesine açık ve belirgindi ki. İki hafta sonra aynı vakitte Ali Hoca yeşil boyalı dükkanın önünde belirdi. Namık Efendi bir dilekçe kaleme alıyordu. Gözlüğünün üzerinden müşterisini görünce gülümsedi. "Hoş geldin, ne dersin? Davayı kazandık," dedi. Hakimin böylesine adaletsiz bir karar vermesine bir haftadır hayretler içerisindeydi. Ali Hoca sakin bir sesle, "Benim yolladığım koç sayesinde kazandık," diye karşılık verdi. "Ne? Hakime bir koç mu gönderdin?" "Evet." "Bunu yapmaya cesaret ettin ha?" "Elbette. Ama sen bana rüşvetten nefret eder, kim hediye verirse onu haksız çıkarır dememiş miydin?" "Evet. Ben de koçu yollarken kendi adımı yazmadım." "Peki kimin adını yazdın?" "Rakibim Muhtar Huysuzoğlu'nun adını verdim." Yaşlı avukatın kalemi elinden kaydı. Arkasına yaslandı. Karşısında pırıl pırıl parlayan küçük siyah gözlere öylece baka kaldı. Meydandaki heybetli çınarların derin uğultuları kapıda dikilen Ali Hoca'nın yanlarından, başının üzerinden, bacaklarının arasından geçerek duvarları eski vilayet gazeteleriyle kaplı küçük dükkanının içine doluyordu.